Herkese hepinize merhabalar arkadaşlar. Özal Durdu yeni bir videomla karşınızdayız arkadaşlar. Bu gördüğünüz internette çok sıkça gördüğümüz markası Anigast. Yani arkadaşlar bu işte televizyonlarda Wi-Fi hani ekran yansıtıcılar olur ya. Çoğu televizyonlarda bunlardan yok ve bunlar da ayrıyetten dışarıdan takılmalık için böyle bir cihaz, Wi-Fi cihaz ayarlamışlar. Bu HDMI çıkışlı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunu aldık. Bunun kutusu da mevcut da kutusunu şimdilik ben çıkaramam. O yüzden çekyatın altında olduğu için. Burada arkadaşlar bir adet Wi-Fi gözü var. Yani Wi-Fi anten, bu anten görevi görmekte şu gördüğünüz cihaz. Burada da cihazın kendisi mevcut. Markası zaten burada. Bunlar son çıkanları arkadaşlar. 135 lira ben aldım. Burada da bir adet USB girişi mevcut. Şimdi arkadaşlar ben bunu zaten TV'me bağlamıştım ama bir de bunu sizler için şeye takacağım. Şimdi bu benim laptopta kullandığım yeni aldığım monitörümde deneyeceğim bunu arkadaşlar, Casper'da. Şimdi uzatmadan arkadaşlar hemen buna bir montajlaması yapayım. Bakalım buradan görüntü alabilecek miyiz? Şimdi bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, montajlama yaptım. Evet, HDMI çıkışına şeyimizi bağladık. Nasıl söyleyeyim, bakın orada cihazın şöyle yan mı çevirsek, yan çeviremeyiz de kamerayı maalesef yaklaştıramıyorum ama şöyle göstermeye çalışıyorum. Şu anda şeyin altında arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi HDMI yere taktık ve ekran şu anda geldi önümüzde. Şimdi arkadaşlar ben buna telefonu bağlayacağım ama telefonu bağladıktan sonra bakalım asıl bir yayın alabilir miyiz, alamaz mıyız onu göreceğiz. Şimdi bir beklettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda cihazı bağladık. Ekran yansıtmamız şu anda açık. Görmüş olduğunuz gibi şöyle TV'yi şöyle sağa sola çevirdiğim zaman gösteriyor. Hatta elimi de göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi TV şu anda aktif vaziyette. Ama ne hikmettirse odaklayamadı bir türlü. Evet, odaklaması bekliyorum ama biraz da arkadaşlar bu Wi-Fi'den midir nedir? Wi-Fi'den galiba kaynaklı. Biraz donma bomba yapıyor ama onu da tam olarak çözemedim. Şimdilik arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çalışıyor.